Misafirler, değerli basın mensupları, bugün bizim için çok mutlu bir an. Böyle çocuklarımızla birlikteyiz. Onların heyecanını paylaşıyoruz. Bu tesis, bu yatırım hakikaten bir ilktir. Bu iki yaşamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Biz Eyüp Kılıç kardeşimize bu güzel tesisi Hakkari'ye kazandırdığı için çok teşekkür ediyoruz. Yani çocukların mutluluğu, çocukların moralinin iyi olması bizim için çok anlamlı, çok önemlidir. Ciddi ciddi bir tesistir. Biz Eyüp kardeşimize bu tesiste başarılar diliyoruz. Kazasız belasız bir süreç diliyoruz. Umarım tesise yeni makineler eklenir, yeni oyunlar eklenir. Bu anlamda bol kazançlar diliyoruz ve kurdelemizi kesiyoruz. Teşekkür ederim.